Yerin onlarca metre altında çalışıyorlardı. Alınlarında ter, yüzlerinde kömür karası vardı. Maden kazasında hayatlarını kaybettiler. Hikayeleri farklıydı ama kaderleri aynı oldu. Onlardan geriye sosyal medya hesaplarında paylaştıkları anıları kaldı. Aziz Köse henüz 1 hafta önce baba olmuştu. Geride bebeğini kucağına aldığı bu fotoğraf karesi kaldı. Murat Ergin de arkasında gözü yaşlı bir eş ve iki kız çocuğu bıraktı. Çocuklarına olan düşkünlüğü onlarla çekildiği fotoğraflara yansıyordu. Fikret Kansız 3,5 ay önce evlendi. Kazada yaşamını yitirmeseydi 2 hafta sonra ailesiyle doğum gününü kutlayacaktı. Ve iki arkadaş Rahman Özçelik'le Gürdal Serenli yerin metrelerce altında omuz omuza çalışıyorlardı. Bir mesai sonrası bu pozu verdiler. Yüzlerinde emeğin izi, kömür tozuyla. Fotoğrafta yoklar ama Gökhan Mercan ve Mustafa Yıldırım'la da arkadaştılar. Aynı köyün gençleriydi onlar. Lakapları ayrılmaz dörtlüydü. Aynı kazada can verdiler.
Bu köyde dört tane birbirlerinden hiç ayrılmayan dörtlü, kurada dörtlü çıktılar ve toprağa dörtlü birden gitti.
Ramazan Özer kısa süre önce nişanlandı. Düğün hazırlığı yapıyordu. Rasim Bulut henüz 25 yaşındaydı. Bir de oğlu vardı. Patlamadan saatler önce çektiği bu kare 1 yaşındaki oğluyla son fotoğrafı oldu. Oğluyla vakit geçirdiği anlar geriye kaldı. Yasin Çelik de paylaştığı bu fotoğrafta güneşi görebilmek için karanlığı kazıyoruz notunu düştü. Ercan Akdeniz bu fotoğrafı sosyal medya hesabından paylaşalı çok olmamıştı. Altında bir not vardı. Bir gün her şey fotoğraflarda kalacak.